Kemal Eraydın, 35 yıldır bu fabrikada çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum.
Ben Şadiye. 20 yılımı verdim Temel Conta'ya. Ağır iş sanayi kolunda çalışıyor. Havalandırmamız dahil yok. Havalandırmasız çalışmak istemiyoruz.
Ben Işıl, 10 yıldır Temel Conta'da çalışıyorum. Conta üretiyoruz ama bizim cüzdanların contası sızdırıyor.
Dur.
Çiçeği verecektim bana.
Ben Yücel, Temel Conta'da formenim. Kadınlara ağır iş yapmalarını istemediğim için sendikal oldum ve bu yüzden de herhangi bir mobil uygulamasını istemiyorum.
Cahide abla, 137 gündür grevdesiniz.
Evet.
Sokakta grev yapıyorsunuz. Bu nasıl bir duygu?
Biz içeride de soğukta çalışıyorduk. Isıtmalarımız yoktu. Yani o yüzden bizi dışarı çok zorlamadı. Kışı dışarıda geçirmemize rağmen çok büyük fark etmedi.
Ben şu sendikası çalışmak istemiyorum. İkinci el kıyafet giymek istemiyorum.
Ben Şengül, 10 yıldır Temel Conta'da çalışıyorum. Sendikalı olduğum için tuvaletler bile yasaklandı.
Ben Sinem, 11 yıldır Temel Conta'da çalışıyorum. İş yeri temsilcisiyim. Yasal ve anayasal hakkımı kullandığım için 137 gündür maaş alamıyorum. Hani biz bir aileydik?
Hiç mi hatırımız yok Yiğit Bey?
Yiğit Bey, hiç mi hatırımız yok diyor sizi zenginleştiren işçileriniz. Sadece sizi burada görmek ve masada sözleşmeyi görüşmek istiyorlar. Başka da hiçbir şey istemiyorlar.